Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar ETS'deyiz bir hafta aradan sonra. Bugün Tekirdağ'a gideceğiz Bursa'dan. En son Bursa'ya gelmiştik. Bursa'dan Tekirdağ'a gideceğiz. Yeni şehirler ekledim aslında. Daha doğrusu yaptığım yapılan Türkiye moduna yeni şehirler eklenmiş. Onu ekledim ama onlar yok şu an şehirlerde. Neydi o? Ne diyeceğimi unuttum ya. Yeni şehirler var ama iş yok. İş olmadığı için Tekirdağ'a gideceğiz Bursa'dan. Diğer bölümlerde belki olabilir. Hadi çok beklemeden yola çıkalım. Bu arada video çok uzun olursa kısabilirim bazı sahneleri. Kırpabilirim. Çok kesmem ama yani 1-2 dakikasını falan keserim. Kesersem eğer. Nereden? Sağdan. Karanlık mı olurdu bilmiyorum. Işığı kapamadım. Birazdan kapayabilirim ama. Şu an ışık açık. Kamerada karanlık gözükmesin diye. Böyle bir firma var mıydı oyunda ya? Global Lojistik. Umarım yeni şehirlere iş gelir de onları da yaparız. Yeni şehirlerde İnegöl, Bilecik, Kocaeli, bir de Yalova olması lazım. Başka şehirler var mı onu bilmiyorum. Türkiye olarak yok da.
Hiçbir şey anlamadım. Orada polis duruyor. Bu adam direkt basıyor. Oradan mı gitmem lazımdı? Gerçi bunlar da buradan gidiyordu. Ya arkadaş çekilin lan. Yapacak bir şey yok. Makas atacağız. Az basalım. O ne? HGS mi? Ay burnum kaşıdı. Evet, Bursa'dan çıktık ve HGS'ye giriyoruz. Ben niye buraya girmedim? Kantar mı çalışmıyor? 9 tonu da gerçi ölçsene ölçmesene tonu. 9 ton yük taşıyoruz. Şuna bak. Bunu ölçmeye gerek yok. Bilecik'i çok merak ediyorum. Bilecikli olduğum için. Acaba benzetmişler mi? Ya gerçi çok benzemesi ihtimali yok da. Ya biraz da olsa bazı yerlerini benzetebilirler. İstanbul'da mesela benzeyen yerler var. Evet bak, Yalova. Yalova yoktu. Yalova şimdi keşfedildi. Uy. Düz mü? Düz. O kadar mıydı Yalova? Çok kısa. O köprü mü? Köprüyse köprüden geçmek çok hoşuma gider. Çok severim. Sanki oraya doğru gidiyoruz gibi ama. Yok. Sanki başka yere verdi yolu. Oraya gidiyoruz diye heveslenmiştim ama ya.
Bugün belki bir iki video daha gelebilir. Bunu atarken başka video çekip onu çektikten sonra onu da yüklemeye bırakabilirim. Zaten ilk video attığım gün 1 Şubat 2018'de 3 video arka arkaya attım. İlk gün. İlk video attığım gün. Yani olabilir ikinci video falan. Şurada az yavaşlayalım. Orada Şekerpınar falan bir şey mi yazıyordu ya? Tam anlamadım ne yazdığını. Burada biraz yavaşlamak lazım çünkü uçabiliriz. Şimdi bastım. Köprüye gidiyoruz mu gitmiyoruz mu anlamadım hala ya. Bir gidiyoruz gibi duruyor, sonra gitmiyoruz gibi de duruyor. Pek çözemedim bu işi de. Evet gidiyoruz. Oy çok güzel ya. Hatta biraz dışarı bakayım denize menize. Çok güzel değil mi? Benim hoşuma gitti şu an. Şöyle az kenara gidelim. Şu kenardaki yazıları da okuyamıyoruz ya. Arkadaşlar bir açılın bakayım. Bir şey okumak istiyorum. Dur. Yavaş yavaş. Neymiş? Otoyol ve köprü geçişleri sadece OGS veya HGS aboneliği ile olacaktır. İngilizce kısmını okuyayım mı? <laughs> Pek anlamam ama. Toll highways and bridges require an OGS or HGS subscription. Evet, yarım İngilizcemizle anlıyor gibi şunu söyledik ya. Burada da aynı yazı var değil mi? Evet.
Ya şarkısız da hiç sevmiyorum da telif var YouTube'da, yoksa şarkısız gitmem. Açılır mısın? Aferin. Gebze, İstanbul, Edirne. Haydi buyur. Gel de söylenme. Buradan nereye gidiyor? Dilovası, Körfez, İzmit. Biz düz gidiyoruz. Oraya çevirmeye olur mu? Çok saçma. Sultanbeyli. Yan mavi tabelayı okuyamadık değil mi? Ama düz gideceğiz daha. Orada da mı çevirme? Haydi. Oyunun bug'ları. Çakallık yapmasak kim bilir nereden verecek yolu. Arabayla yapmamız gerekeni tırla yapıyoruz. Ya diğer videoda söylediğim gibi artık araba modu yüklemek istemiyorum. Biraz tır sürelim. İstanbul'a geldik. Ya şaka mısın? Tabi arıza verir. Ölme lang diye çıkıyorsun. En yakın servis nerede? Beni servise götür hemen. İlla burada bir yerde servis olması lazım. Ya da uğraşmayalım. Direkt şuraya atalım servise. Öyle bir şey yok ya. Gebze'ye mi geri götürecek? Devam et, devam et az bir şey. Gittiği kadar gitsin.
Nasıl sinir oldum bak şimdi. Böyle bug olur mu arkadaş ya? Ne güzel hızımı almış gidiyorum. Lank diye araba çıkıyor, polis arabası, tır çıkıyor. Vuruyoruz. Nasıl durayım yani? Bak bunlar ayrı bir şey ya. Lan yolun ortasında niye duruyorsunuz? Işık mı var? Oo. Ne severmişsiniz çalışmayı. Gitmez artık bu araba. Çalış. Yani biraz daha gitmeni isteyeceğim. Alt tarafı. Bir 3-5 dakika git. Hayır. Ne oldu orada ya? Anlamadım. Ha. Merkeze götür ya. Gebze'ye gideceğime İstanbul'da merkezde bir tamire gidelim. Çünkü Gebze'den tekrar gelene kadar uğraşacağız. Ben az önce hasarı kapamıştım aslında. Niye hasar aldığını anlamadım ya. Tekrar kontrol ederim biraz sonra, videodan sonra da. Kapalı olması lazım hasarı. Bununla uğraşmamak için hasarı kapatmak istedim. Az önce hasar almıyordu. Bir anda almaya başladı nedense. Bas.
Bir saniye. Şu tüm ışıkları açalım. Niye böyle yanıyor? Şu tepe ışığını bir kapayalım. Ha, yanlış ışığı kapamışız. Ben de diyorum niye hala yanıyor. Tamam, şimdi devam edelim. Kabin aydınlatması da pek hoşuma gitmedi şu an ya. Of, Mustang. Şöyle yapalım. Tekirdağ düz. Eyvah, radara girdik mi? Aslında radar cezası yok da. Normal şartlarda girmesi lazım radara. Bak. Oğlum bak, çiğnerim, beni deli etmeyin. Çık yoksa çiğneyeceğim.
Bas ya bas. 110'la giderken yavaş geliyor artık ya. Demek ki arabalarda alışmışız. 3. viteste 120 basmaya alışmışız. Tırımda vites sayısı 6. 5. viteste 120. Yani tır tabi daha ağır olduğu için pek hızlanamıyor da. Aslında FIFA videoları düşünüyorum. Hatta son videoda sormuştum kariyer için. Takım sormuştum. Yani ses sıkıntısı yaşıyorum PlayStation'da kayıtta. Ses almıyor, nedenini de bilmiyorum. Araştırıyorum da çözemedim. Çözersem FIFA videoları da gelir. Sakın. Ya bak, en nefret ettiğim şey. Şurada vites düşürmek zorunda mıyım ya? 5. vites giderken al. Sizin ben çalışmanıza da size de başlayacağım ama ha. Sıfır kamerasını alacağım ya. Böyle olmaz. Nerede bu sıfır kamerası? Sizle mi uğraşacağız arkadaş? Bu ne ya? Nerede o? Bu mu senin çalışıyor halin? Bu mu lan sizin çalışıyor haliniz? Sözde çalışıyorlar. Daha çok kaza yaptırıyorsunuz. Bak. Delireceğim ya. 309 lira mı? He maşallah. Sen bana kafamı tuttun, gel buraya. Gel gel gel. Gel bakayım. Hop delikanlı gel. Oğlum bak, yetişirsem parçalara bölerim seni.
Hı? Ne oldu şimdi? Ha? Şöyle bir ikile. Aferin. Saat 7 hala hava kararmadı. Erken mi açtık ışığı? Oy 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 oy. Son anda gördüm var ya. Uçuyorduk. Ne motor arızası? Sen geç. Geç git. İkinci video gelirse ne zaman gelir onu bilmiyorum. Bunu hemen atacağım birazdan da. İkinci video akşam mı gelir? Akşamüstü falan mı gelir? 3-4 gibi onu bilmiyorum. Ama ikinci video atmak istiyorum. Ya ETS'ye devam ederiz ikinci videoda kaldığımız yerden. Ya da internetten ameliyat oyunu falan olabilir. Tabii mide bulantısı yaşar mıyız ameliyat oyunu olursa onu da bilmiyorum ki. Bak hızımı aldım, motor arızası verdi. Hiçbir şey görmüyorum ki. Bu yeni şehirlere serbest de gidebiliriz tırla da. Direkt böyle yük götürmeli daha mantıklı gelir. Yoksa şimdi bile yeni şehirlere giderdim. Yeni ekledim. Şurada yavaş yavaş hop. Oo, o nasıl otobüs müdür, minibüs müdür? Ama çok tatlı.
Hop. Ya bak. Kaç tane kaza yaptık şu videoda var ya. Ani çıkmayın, beni deli etmeyin arkadaş. Kafayı yiyeceğim ya. Açıl. Dorsaya da hasar geldi. Paradan kıracak. Kesin yani. Hiç fark etmekle uğraşamayacağım. Hasarlı evet. Ne kadar kıracaksın hasarda? 43.000 kesti. Aha. Kafayı yiyeceğim. 367 kilometre geliyoruz. Hasar yüzünden 3000 TL alıyorsun. Tebrikler. Neyse, dediğim gibi biraz sonra bir video daha çekebilirim. Öğlene yetiştirmeye çalışabilirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.